Haydi yeni Türkiye'nin lideri sensin, yeni ülkemizin de lideri sensin. 1 Kasım'da gelecek Mehmet Yiğithan Taşkıran, 1 Kasım'da geliyor Sayın Ankara. 1 Kasım'da gelecek Mehmet Yiğithan Taşkıran, pazar günü seçilecek mister. Olmaz, olmaz, paralelde olmuyor. Tek başına. 1 Kasım'da da bütün oylar AK Parti. 1 Kasım'da bütün oylar Taşkıran'a da. 1 Kasım'da oylarımız Özge Eğiroğlu'na. 1 Kasım'da oylarımız da Taşkıran'a. Taşkıran geliyor, milletim biliyor. Oylar AK Parti'ye, haydi Türkiye'ye. Oylar AK Parti'ye, ilkin askıyla. Oylar AK Parti'ye, haydi Türkiye. Olmaz bilemez, olmaz diyerek oylar AK Parti'ye kurban olsun. Olmaz diyerek, olmaz diyerek oylar AK Parti'ye kurban olsun. Milletim yönetecek Ahmet Davutoğlu. Davutoğlu. Başbakanımız Erdoğan Davutoğlu. Tüm oylar AK Parti'ye, Erdoğan'a kurban. Geliyor, geliyor, geliyor. Mehmet de Taşkıran 1 Kasım'da geliyor. 1 Kasım'da oylarınızı Taşkıran'a veriniz. 1 Kasım'da Eğiroğlu'nu meclise gönderiniz. Bizler meclise geliyoruz. Son dakikaya geliyoruz. Bizlerin oylarınızı, sesinizi bekliyoruz. Gelir bunlar böyle. Millet milletimiz, millet milletimiz, AK Parti. Millet milletimiz, AK Parti. Taşkıran. Haydi haydi oylar Taşkıran'a. İste iste oylarımız Taşkıran'a. İste oylarımız millete Taşkıran. Şimdi oylarımız milletimiz oylar Taşkıran'a. Oylar Taşkıran'a. <clears throat> Dikkat dikkat. Mehmet Yiğithan Taşkıran Halkların güneş olmaya geliyor. Mehmet Hitan Taşkıran'a oy veriniz. Milletin oyunu istiyor. Milletçe işte Taşkıran millet iradesine saygı duyacak bir adaydır. Mehmet Hitan Taşkıran, Özge Eğrioğlu onlar için değildir bir başkan. Olmaz, olmaz, Kerbela'ya yer yoktur, yer yoktur. Bu Kasım'da bütün oylar AK Parti'ye, 1 Kasım'da oylarımız Taşkıran'adır. Bu Kasım'da oylarımız da Taşkıran'a, bu Kasım'da oylarımız da AK Parti'ye. Geliyoruz, geliyoruz. Herbes Berbeke Kürdistan'e, Herbes Berbeke, Herbes Berke Kürdistan, Herbes Bike Apo, Herbesi Bisi Bisbike. Bisbike Verke Kürdistan, Herveya Verke, Herveya Taşkıran, Vaviye. Bizi bizi Taşkıran viye, her bizi bizi Taşkır Ferike, her bizi bizi Taşkıran vilki bizi. Her bizi çavela vilki, çazvel virki. Bizi bizi Taşkıran, bizi bizi Taşkıran. Her bizi bizi Taşkıran, her bizi bizi Taşkıran. Her bike Kürdistan'e, her bizi bizi Taşkıran. Her bike veri Kürdistan'e, her bizi bizi Taşkıran. Her bizi bizi Taşkıran, her bizi Kürdistan. Bütün oylar Taşkıran'a. Bizi bizi Taşkıran, bizi bizi Taşkıran, bizi bizi AK Parti. Arabaya Arabaya ve AK Parti. Her bizi bizi AK Parti. Her bizi bizi Kürdistan'e. Her bizi bizi Taşkıran. Hepimiz bağıralım. Oylar Taşkıran'a. Türkiye'nin partisi AK Parti. Kürdistan'e AK Parti. Her bizi parti AK Parti. Espri her bizi parti AK Parti. Her bizi bizi parti bizi. Her bizi bizi parti. Her bizi bizi Taşkıran'ı. Her bizi bizi Taşkıran. Her bizi bizi Taşkıran'a. Her bizi bizi Taşkıran. Her bizi bizi Taşkıran'a. Her bizi bizi Taşkıran. Her bizi bizi Taşkıran'a. Her bizi bizi. Teşekkür ederiz Türkiye. Teşekkür ederiz Ankara.
And he's there representing
Her bir Kürdistan'ı. Bizi bizi Taşkıran. Her gün Taşkıran. Her gün Taşkıran seçtiğiniz için.
By the way, if you have just joined us,
Milletçe.